Yok boynumu iplere ben dolamışım. Yürüyorum üzerine kaderine güvenenler sarılıyor candan sevene. Herkes kendi derdine düşer, kalan gidene kul köle. Yüzüm her şeyi görmüş.
Önce ekibi tanıştırayım. Şu duman çıkartan egzoz İbo. Ee, Yavuz.
Yavis.
Yandaki hemen dumanım eksik olur mu diyen ve içine çeken Baybars. Sol altta çok bir Oğuz gıcırdaması hissettiren Furkan var, <laughs> Evan. Bak Oğuz gıcırdaması var ama bak şeye falan bakarsan. Nereye gittin lan?
Ya onlar zaten mekanikte si...
Sigara
Oğlum sikerim bir dur, bir yayındayız. <laughs>
Bu anı mı bekledin ama?
Bu kim ya?
Bu genç kim?
Aa, Henry'yi ben de ilk defa görüyorum. Henry bizlerle beraber.
İlk defa kamera açtım ya.
Abi kameranı sağ üstte alır mısın? Alamam. Yanında Tyre ne kadar sarıysa gerçekten o kadar karı olan e, Tyre Onur var. Tyre ile aynı kaldırımda yürüsem karşı kaldırıma geçerim diye. <laughs> Ananı s**. Hayır öyle değil.
Anne.
Hayır söyleme annene, şaka yapıyorum.
Ee, kahveni almışsın.
Basın. Baskın yedi.
<laughs> Altına eşofman giymiş, üstüne güzel giymiş. Anasına sövdük. Anası içeride, kayınvalidem içeride, anası.
Gruba mı attın?
Jonathan kamera açmadı arkadaşlar.
Bir dakika.
Şey dedi. E, genital bölgemi tıraş etme.
Abi patates, patates kızartması
Ya karım sen de ne zaman gelsen yani çok yanlış şeyler söylüyorum. Arkadaşlar Jonathan son kamera açmıyordu.
Naz yapıyor.
Biz de e, gözükmüşünü bulduk. <laughs> Kendisini şafak baskınında alırlarken bir fotoğrafına denk geldik. <laughs> Onu paylaşıyorum size. Yaman geldi.
Aha pala geldi.
Baba Yaman'a ben the band veremem bu arada. Soru da yani.
Eyvah.
Kıyamam kıyamam ya.
Evet ya.
Alo.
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 Allah.
Ya sen nerede?
Pa pala olarak gelmedi. Bence atalım. Pala olarak gelmedi.
Bir daha bir daha.
Ay.
Ay.
Ağlarım ki.
Yüreğimden vuruldum ya. Kardeşim. Ya seks adam ya.
Ya
seks
Benim biricik kumam.
otantik bir oda.
Şunu şunu söylemem lazım arkadaşlar. Şef.
Az bak.
Aa ne çiğniyorsun ya? Sakız mı çiğniyorsun? Ne yiyorsun? Tadı nasıl?
Cem, bunun tiki, bunun tiki O C miydi lan? Yaman ben sana
Evet, ben yeni öğreniyorum bunu.
Ben de yeni öğreniyorum bunu.
Hayır.
Yaman, Yaman böyleyken konuşman lazım.
Daha komik bir şey söyleyeyim mi? Baybars da ağzını siliyor.
Yaman.
Ne abi?
Hayır abi fark etmediğiniz bir şey var. Baybars da ağzını silip duruyor bak şeyinden beri.
Nasıl?
Allah Allah.
Oğlum dur dur. Dur dur. Baybars.
Geldi sadece. Efendim abi.
Var mı öyle bir şey?
Yok yok.
Yemin ederim.
Niye bir saattir ağzını siliyorsun?
Bir dakika. Pala, Pala'nın kulaklığını susturacağım bir.
Var gibi var gibi.
Pala kulaklığını susturacağım bir. Şeftali böyle sulu sulu. Tüylü tüylü. Ne oluyor?
Ekibe bak.
Bir tane akıllı yok amına koyayım. Pala cooldown resetlendi mi, iyi misin şu an?
Burak abi yarın öbür gün
Abi devrimli oldu amına koyayım.
Yarın öbür gün Faykamay'da adamlar bir
Oğlum deme deme.
Ya deme deme. Aha.
Ya abi. Ya.
Adam on iki on üç alyan anahtarı döndü ya.
Bir şey soracağım. Bu eğer zorbalıksa zorbayım. Sonuna kadar zorbayım. İnanılmaz eğleniyorum.
Ya sadece elli kişi izliyor ya. Ben yalan konuşmuyordum. Bak ah.
Aa gerçekten karısı var lan.
Bak kakül yaptırdı yeni.
Karısı gerçek mi? E platin saçlı olan bu değildi oğlum.
Abi.
İclal kafasına bir tane vursana Pala.
Var ya, aklıma geliyor platin.
A I, A I bu diyorlar bu arada. A I olabilir mi İclal?
Ha ne?
Doğru mu?
Nah yaptı.
Abi Tamam tamam gerçek.
Nah yaptı.
Nah yapan A I. İnanmıyorum ben.
Gerçek gerçek.
Bir dakika.
Ya olabilir ya. Bu kadar güzel bir kızın ne işi var Pala'yla?
Oo.
Eyvah. Eyvah.
Ya İvan kaç tane sigara içeceksin? Sikeceğim bu. üç saniyede bir sigara içiyorsun ya. Pala, Yaman, ricam bir izlene mikrofonu kulakta verir misin ya?
Al aşkım. Seni istiyor kulaklık.
Eğer İclal bir A I değilsen der misin?
Bir gün çekirdeğimizi alıp rolde çekirdek tutamadık mı?
Senin ama sülalenle tanışırız ama yani çekirdek yeriz hep beraber.
Özür dilerim abi.
Ya abi çekirdekle ne alakası var ya?
Yalnız bu arada-
Ne oldu?
Karım!
Ne
Hayır!
Bir şey yok.
Ya yapma Allah aşkına yapma. Vallahi çıldırıyorum ya.
Aha. Aha.
Karım sülalen içeride.
Kimse bilmez ha.
Annemler içeride bu arada.
Ben de çok özledim de işte.
Ee, orospu.
Ne yapalım?
Sen orospu.
Bak, ne yapacağım biliyor musun?
Bana bak bekle.
Dur, dur, dur.
Bekle.
Ne yapacağım ben sana söyleyeyim.
Bekle yeni bir bilgi var.
Var.
Elim seni siker. Sus dinle bir. Böyle başka türlü susmuyor. <laughs> Mute atmam lazım. Başka türlü susmuyor. Bana bak. Sen bana bak, kaldır kafanı. Sen geçen gün role gelmedin. Hep ben role yani boşlukta role gireceğim dedin. Ağzını öyle yapma. Düzgün bir dinle beni.
<laughs> Role girmedin ve gittin Cesur'la Minecraft oynadın.
Sikerim böyle şey ha.
Bir dakika ben şimdi dur herkesin harbi mesleğini merak ettim. Vallahi da bilmiyorum. İbo. İbo.
Yok abi.
Dizini ağzımıza sokmaya. <laughs>
Sen olayı bilmiyorsun.
Dizi-
Ben geçen...
Oğlum baristasın işte.
Bak bak Burak abi. Burak abi bak şimdi ben geçen gün...
Bir siktir et onu.
Lan bir dur dur daha önemlisi var,
Yaman siktir et. Me- dur siktir et. Mehmet Keskin elli beş lira yollamış. Keloğlan'ın adım Hopter'e değil mi?
Ne demek?
Ne o?
Ya Mehmet elli beş lirayı düz yollasan daha iyiydi. Ha Yaman ha, söyle söyle.
Bu arada.
Ben geçen gün...
Keloğlan'da adım Opter diye bir şey varmış.
Ben konuşmayayım ama.
Dur meslekleri soruyordum meslekleri. İbo eli, elinde ne var senin?
Yok abi.
Siktir et İbo. Kendimden yüz on lira yollamış.
Bu kadar yeterli arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Dahası beni aşar. Dahası beni aşar babacığım.